Beni bilirsin. Sevmem çok konuşmayı. Sık sık boşluğa dalar gözlerim. Uzun uzun of çekerim. Kalabalığa karışmam pek. Öyle huzurlu uykular uyuyamam. Çabuk yorulmam. Zaten çok da koşmam. Durup izlerim olanı biteni. Durup olanı biteni saçma bulurum. Aceleyle olsun isterim her şey. Çabucak oluversin. Ne yaşanacaksa yaşansın. Neye ölünecekse ölünsün hemen. Uzamasın isterim işkencemizin süresi. Ne vurulacaksa vurulsun sırtımıza. Ne söylenecekse söylensin çirkin suratımıza. Neyden kaçacaksak kaçıp varalım nereye varmamız gerekiyorsa. Varsa edilmesi gereken küfür, edilsin. Sahte bulurum iyiliği, güzelliği. Beni bilirsin. Sevmem beklemeyi. Hiç mi beklemedin bir şeyler demiştin. Bekledim. Dudaklarımı kanata kanata, damarlarımı koparta koparta bekledim. Otoban kenarlarında bekleyen fahişeler gibi hem korktum hem bekledim her yeni günü. Acaba bugün hangi kaybedişi kucaklayacağım diye açtım gözlerimi sabahlara. Acaba bugün kim mağlup edecek diye beni. Hangi eksikliğimi yüzüme vuracak diye tam olanların yüksek desibelli kahkahaları. Kaç kilo kahır diye yüklenecek içime. Kaç litre daha su kaybedecek diye göz pınarlarım. Acaba bugün hangi sevdiğimi alacak benden Tanrı? Ve hangi hayalimin yıkılışını izleyeceğim? Gecekondusu yıkılan yoksulların çaresiz bakışlarını ödünç alarak. Bekledim. Yine de alıkoyamadım kendimi. Belkilerden, keşkelerden, ihtimallerden. Nasıl beklerse sahibinin cesedi başında bir köpek. Öyle bekledim. Ben bu hayatta en çok umudumu yitirmeyi bekledim. Umut, son nefesimizi verene dek içimizde barındırmaya mahkum olduğumuz tek ve en kusursuz duygu bence. Her şeye rağmen bizi yaşatan şey. Katlanmaya mecbur bırakan, dayanmaya zorlayan, inanmamızı sağlayan, vazgeçmemize sebep olan şey.
Müebbet yemiş bir mahkumu, bitkisel hayata girmiş bir hasta yakınını, kışı boş midesiyle kartondan yataklarla uyuyarak geçirmiş sokak çocuklarını bile hayata bağlayan şeydi umut. Benim bugün kendimi asmama engel olan şey. Ben en çok umudumun son damlasına kadar tükenmesini bekledim. Her dibe vuruşun içinde bir parça var o kahrolası. Ben o parçayı kaybetmeyi bekledim. Kurtulamayacağımı biliyor olmak bile yeterdi beni kurtarmaya. Umut, yarın değilse bile elbet bir gündür. Ben bütün hayatım boyunca şu cümlenin mahkumiyetinden kurtulmayı